Ergenekon tertibi üzerinden Türk Silahlı Kuvvetlerine en çok saldıranların başında Fetullah Gülen ve cemaati gelir. AMERİKA adına saldıran cemaat uzun yıllardır Türk Silahlı Kuvvetlerine sızmaya çalışmaktadır. Ancak Genelkurmay Yüksek Askeri Şura yollarıyla bu saldırılara yanıt veriyor. A K P ile koalisyon halinde Türk Silahlı Kuvvetlerine yüklenen cemaat şimdilerde demokrasicilik oynuyor.
Her teveccüh ettiğinizde.
Aksiyonda, zamanda, Samanyolu'nda en çok işledikleri tema demokrasidir. Ergenekon tertibiyle Genelkurmay'a saldıran, sözde darbe karşıtı yayınlar yoluyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yıpratmaya çalışan cemaat aslında darbecinin daniskasıdır. on iki Eylül solun üzerinden buldozer gibi geçti ve ekonomide serbest piyasacılığı, ideolojide Türk İslam sentezini Türkiye Cumhuriyeti'nin önüne koydu. Atatürk'ün altı oku teker teker kırıldı. Amerika'nın Türkiye'yi yeni döneme göre biçimlendirmek için yaptırdığı darbe, bugün demokrasicilik oynayan, sözde darbe karşıtı görünerek Ergenekon tertibiyle Türk Silahlı Kuvvetlerine saldıranlarca ayakta alkışlandı. Darbeyi en çok alkışlayanların başında da Fetullah Gülen ve cemaati geliyor. Gülen'in başyazarlığını yaptığı Sızıntı dergisi on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonraki ilk sayısında darbeye alkış tutmaktadır. Gülen, Son Karakol başlıklı yazısına şu cümleyle başlar. Karakol, sükunetin, huzurun ve emniyetin remzidir. Orada düzen, orada huzur ve onda gözlerin uyanık oluşu, umumi emniyet ve muvazenenin en büyük teminatıdır. Orada kargaşa ve bunalımlarsa arkasındaki topluluklar için en büyük felakettir. Gülen yazısını şu sözlerle bitirir. Ve işte şimdi binbir ümit ve sevinç içinde asırlık bekleyişin tülû saydığımız bu son dirilişi, son karakolun varlık ve bekasına alamet sayıyor, ümidimizin tükendiği yerde Hızır gibi imdadımıza yetişen Mehmetçiğe bir kere daha selam duruyoruz. Gülen'in imdadına yetişen aslında Mehmetçik değil, Amerikan postalıdır. Fetullah Gülen, Amerikan postalına selam duruyor. Tıpkı yıllar sonra Amerika'ya sığınacağı, C I A korumasında yaşayacağı gibi.